Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle Mia Teknoloji'nin yeni bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım arkadaşlar. Çalışmamıza şimdi hızlıca bir giriş yapalım. Özellikle bu son dönemlerdeki hareketin devamının gidip gelmeyeceği hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü bakıldığı zaman da yukarı yönlü ciddi bir ivmeyi son iki haftalık, üç haftalık periyot içerisinde Mia Teknoloji'de yaşamış olduk. Şu şekilde oranlamaya da baktığımız zaman da yüzde seksene yakınlık bir prim söz konusu oldu. Şimdi tekniğin dışında gelişen bir temel olay bu anlamda bu dönem içerisinde olmadı. O yüzden bizim burada farklı şeyleri düşünmemiz gerekiyor. Ben burada hazır tutuyorum Mia Teknoloji'nin e, finansal raporlarını, detaylı açıklamalarını F-Ray Score üzerinden. Şu şekilde baktığımız zaman da bilanço düşer düşmez arkadaşlar çalışmamızı çok detaylı bir şekilde gerçekleştirmiş olacağız. Şirket faaliyetlerinin raporlarını incelemiş olacağız. E, beklentimiz yeni bilançosu, çünkü bilançoda biz şunu görmeyi e, hedefliyoruz. Güzel bir bilanço. Bu bilanço ile beraber de özellikle Mia Teknoloji'nin hikayesini destekleyecek yeni bir bedelsiz kararı çıkar mı, çıkmaz mı durumu arkadaşlar. Bu durumları özellikle takip etmemiz gerekiyor. E, çünkü bakıldığı zaman da güçlü bir bilanço yapısının ciddi bir borçluluk e, durumunun olduğunu görüyoruz. Yani borçluluğu yok. Baktığımız zaman da hemen şurada net borçluluğu eksilerdi. Yani şirketin E, borcundan çok alacağı var arkadaşlar. Baktığımız zaman da bunların hep olumlu tarafta Mia Teknoloji'ye e, geri dönütlerini görüyoruz. O yüzdendir ki tekrardan bilançosunun detaylı çalışmasını takip etmek için, kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğenirseniz laf arasına sıkıştırmış olayım. Çok çok mutlu edersiniz bizi. Teknik olarak tekrardan dönecek olursak şuradaki trendin zaten pozitif döndüğünü vesairesini her şeyini biz konuştuk sizlerle. beş günlük günlükten şuraya bir zoom yapalım. Temaslarla güç aldığını zaten biliyorduk, söylemiştik. Bu güç almayla beraber yukarı yönlü hareketlerin devamı e, bu şekilde de gerçekleşmeye devam ediyor. Baktığımız zaman da şuralarda bir direnç bölgesi söz konusu arkadaşlar. Yani tavanı kitlemeyen, kitlemesini engelleyen unsurlar var. Baktığımız zaman da bunları çok rahat bir şekilde şimdi çözümleyeceğiz. Nasıl? Şu indikatörümüzü kapatalım, çizimleri kapatalım. Saatlik periyoda dönelim ve buradaki engel bizim algoritmamızdaki durum arkadaşlar. Baktığımız zaman da dip noktası, alım bölgesi. Yukarı yönlü bu hareketliliklerde de şu anda direnç anlamında algoritmayı bekliyoruz. Burada da aynı şey oldu. Baktığımız zaman da yine algoritmamız yavaş yavaş çıkacaktır ve ilk direnç noktası bu kısa vadede altmış lira olacaktır. altmış liranın üstündeki kapanışlarda da yukarı yönlü hareketliliklerde bir ivme artışı, tekrardan bir güç artışı özellikle mum hareketlerinde görebiliriz. Bu hareketlilik neticesinde de Sürekli bahsettiğimiz o tepe direnci olan seviyesine de zaten az bir mesafesi kaldı. altmış beş nokta otuz beş seviyesi bu vadedeki en önemli direnç noktası yüzde on dört nokta elli yedi bandında yukarısındaki e, seviye olan altmış beş otuz beş seviyesi olacaktır. Buraya geldiğinde de ciddi anlamda e, buranın kırılımı olursa çanak çalışır. Eğer burada bir oyalanma olursa ikili tepe görüntüsüyle beraber aşağıya bir tur düzeltme turuna iner. Buradaki o altmış beş altmış üç liraya geldiğindeki büyük ihtimalle paralelinde bilançosu da çıkacak. O durumu işte kırılım gelecek mi yoksa düzeltmeye mi girecek durumunu e, destekleyecek en önemli olay videonun başından beri söylediğimiz olay bilanço olayı. O yüzden bilançoyu tekrardan burada belirtiyorum. Belirtmek de zorundayım. E, çünkü daha farklı spekül-, spekülatif e, haberler çıkıyor. Görüyoruz yorumlarda. İşte uçacak, kaçacak, tekrardan yüz elli lira olacak, iki yüz lira olacak. Temenni tabii ki o olur yatırımcılar tarafından. Ancak biz bu kanalda e, realistik tarafından e, ayrılmıyoruz. Bizde matematik neyse, teknik matematiktir, bilanço matematiktir, rasyolar matematiktir. O neyse biz onun peşinden gitmeye devam edeceğiz. Bu anlamda da e, bu çizgimizi tekrardan hatırlatmış olalım. O yüzden uçacak, kaçacak diyenleri gördüğünüz anda siz onlardan kaçın. Yani benden size bu şekilde de bir tavsiye olmuş olsun. Ee, onun dışında destek noktası olarak da elli üç nokta sıfır dokuz seviyesini hatırlatarak çalışmamızı bu şekilde bitirebiliriz. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın.